Evet değerli arkadaşlar, şöyle biraz yaklaşırsak daha anlamlı olacak diye düşünüyorum. Kıymetli hemşehrilerim, siyasi partilerimizin çok değerli il başkanları, ilçe başkanları, gönüllüleri, emniyet mensubu arkadaşlarımız, Türk siyasi tarihinin en sıkıntılı 24 saat içerisinde hepimizin kafasının karıştığı ama bir o kadar da ortak paydada buluştuğumuz günlerden geçiyoruz. Siyaset mekanizmasıyla göreve gelmiş bir kardeşinizim. Şuna inanıyorum ki demokrasi sözde olmamalı, özde olmalı. Demokrasiye yapılacak olan şu veya bu sebepli müdahaleler her zaman toplumun her kesimi tarafından gerektiği şekilde reddedilebilmeli. Ama cümlelerimin bu noktasına geldiğimde şunu haykırmak istiyorum. Bana ülkemi geri verin. Ben bu ülkenin sokaklarında artık terör, uçak, bomba, kimin kimi kovaladığı günlerde yaşamak istemiyorum. Bakın biz buradayız. Alevisi, Sünnisi, Büyük Birlik Partilisi, MHP'lisi, CHP'lisi aşağıya gideceğiz. Değerli diğer partilerden arkadaşlarımız, ben ayrı gayrı yaşamak istemiyorum. Böyle olduğumuz için huzurlu yaşadık bugüne kadar. Biz demokrasiye sonuna kadar sahip çıkacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu, ulusumuzun kurucusu Yüce Önder'in bize bırakmış olduğu Cumhuriyet'in bütün kazanımlarına samimiyetle sahip çıkacağımızı haykıracağız. Bunu yaparken de karşımızda değil, yanımızdaki olan dostlarımızla ortak paydada buluşmayı becereceğiz, becermek zorundayız. Tek istirhamım şu, kol kola gireceğiz. Bütün dünya insanı bizden şu anda aklı selimlik bekliyor. Türk insanının, Türk toplumunun birbirine düşmesini, birbiriyle kavga etmesini ve anlaşamamasını bekliyor. Provokasyonlar mı? Olacak. Ama biz onlara dönüp bakmayacağız. Enterese etmeyeceğiz.
Bu ülkenin insanına uzatılmış olan kötü elleri kırmayacağız. Düzeltip geri kendisine yedireceğiz. Tek bir istirhamım şu: kırmadınız, geldiniz. Bu bir gövde gösterisi değil. Bunu altını çizerek konuşuyorum. Yukarıda da ifade ettim. Belediyemiz bünyesinde çalışan arkadaşlarım, mahallelerden gelen arkadaşlarım, köylerden gelen muhtar arkadaşlarım şunu bilsinler ki ayrışmaya değil, bu toplumda huzurla yaşamaya olan inancımızla meydan olacağız. Ben tekrar cümleme son verirken 24 saattir yaşadığımız olayların geçmişte yaşamış olduğumuz acı olaylara yaklaşmamasını, bizi yeniden zaten bizde var olan birlikte yaşama anlayışına gitmesine olan inancımla katılım sağlayan Cumhuriyet Halk Partisi Sayın İl Başkanımız Reşat Başkanımıza, Kâni Başkanımıza, Büyük Birlik Partisi'nin değerli yöneticilerine, CHP İlçe Başkanımıza, Merkez İlçe Başkanımıza, adlarını sayıp burada biliyorum MHP arkadaşlarım da var, AKP'li çalışan arkadaşlarım da var, herkes var. Ben zaten sadece bir siyasi partinin temsilcisi gibi konuşmuyorum. Hepinizin adına duygularımı paylaştım. Allah hepimize bu topraklarda eşimizle, evlatlarımızla, dostlarımızla, komşularımızla huzurlu yaşamayı nasip etsin diyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Müsaade ederseniz konuşmacı arkadaşlarımızla cümle ifadelerini duymak istiyorum. Çünkü hakikaten bu birliklere ihtiyacımız var. Önce Sayın Başkanım, bize ev sahibi sayılırız. Büyük Birlik Partisi'nin değerli
Değerli Merzifonlu hemşehrilerim, şu anda hakikaten Merzifon birlik ve beraberliğini yakalamış durumda. Bizler 12 Eylül'leri görmüş insanlarız. Bizi birbirimize düşürmeye, kırmaya, güvenlik güçlerimizi birbirine düşürmeye çalışan uluslararası güçlere karşı Merzifon'dan hep birlikte biz hep beraber bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli ilçe başkanlarım, sevgili Merzifonlu hemşerilerim, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, 1919 yılında Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Kurtuluş Savaşı mücadelesini Alevisiyle, Sünnisiyle, Türkiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle hep beraber verdik. Atalarımız bu toprakları bizlere kanlarını sulayarak bıraktılar. Bizler de o mirasa sonuna kadar sahip çıkacağız. Burada Burada bu birlikteliği sağlayan belediye başkanlarımıza ve Merzifon halkına gerçekten çok teşekkür ediyorum. 60'lı yıllarda, 70'li yıllardaki muhtıralarda ve 80 yılında yapılan darbede atalarımız, analarımız, babalarımız acılar çekti. O günlerin yaralarını hala sarmış değiliz. Biz darbe nereden gelirse gelsin, kim tarafından yapılırsa yapılsın hepsine dimdik ayakta durarak karşı çıkacağız diyoruz. Tüm Merzifonlu hemşerilerimizi bu birlik ve beraberliği sergilediği için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Birazdan programı da size paylaşmak istiyorum. Orada meydanda ben konuşma yapmayacağım. Bunun altını özellikle çizilmesini istiyorum. Siyasi partilerimizin ilçe başkanları konuşacak. Ben de kentin seçilmiş belediye başkanı olarak orada bulunacağım. Hep birlikte bulunacağız. Sizden istirhamım, herhangi bir slogan, herhangi bir söylem asla ve kat'a sizleri, bizleri rahatsız etmesin. Daha fazla duygusal olduğunu düşünen arkadaşlarımız farklı söylemlerde bulunabilirler. O arkadaşımızın koluna gireceğiz. Bu sabah biraz önceden itibaren konuşmuş olduğumuz samimi duyguları dostla düşmanla paylaşacağız. Aksi bir söylem, ikili münazara, inanın şu yapmış olduğumuz mesaiye halel getirir. Bakın burada evladımız var. 7-8 yaşında kalkmış gelmiş annesinin babasının yanında. Bizim o evladımıza borcumuz var. O yüzden onun gibi evlatlarımız adına sizden ricam, kol kola gireceğiz. Ayrısı gayrısı olmadan gidip ülkemizde bir daha bu acıların yaşanmaması adına ortak paydada buluşacağız diyorum. Hepinizi yavaş yavaş korteje bekliyorum efendim. Bu arada emniyet güçlerimize de, Sayın Kaymakamımıza da bu süreçte bir devletin olması gerektiği şekilde şefkat eliyle bizlere yaklaştığı için, homojen bir anlayışla bizleri ortak paydada buluşturma gayretleri olduğu için kendime sonsuz şükranlarımı sunuyorum efendim. Son cümle, 161 tane evladımız canından oldu. Askerimiz, polisimiz, 1500'ün üzerinde yaralımız, bütün terör şehitlerinin yanı sıra bu demokrasi şehitleri olan bütün arkadaşlarımızı da Allah'tan rahmet diliyorum. Ulusumuzun başı sağ olsun diyorum. Yaralı bütün hemşehrilerimizin, vatandaşlarımıza da en kısa zamanda sağlığına kavuşmalarını temenni ediyorum efendim.
Alper, Alper. Bayrağı
Şurada bak.